İyi akşamlar.
Oo, hoş geldin Melda kızım.
İyi akşamlar.
Hoş bulduk Feyyaz Bey.
Ha, bak bundan sonra Feyyaz Bey falan yok. Baba diyeceksin, baba.
Peki baba, nasıl isterseniz.
Şöyle.
Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk, nasılsınız?
İyiyim canım, teşekkür ederim.
Melda, Harun bir şeylerden bahsetti. Nişanı ertelemek gibi bir düşünceniz varmış. Bak, bunu aklınızdan bile geçirmeyin.
Hırsız! Yüzüğümü çalan sen misin demek?
Efendim?
O parmağındaki elmas yüzük benim.
Ama yüzüğü Harun verdi bana. Siz gelinime ver demişsiniz. Bir şey söylesene Harun.
Anneciğim hatırlasana. Hani sen verdin ya bana. Hatta ısrar ettin.
Sus. Sen çaldın onu. Çaldın. Hırsızsın sen. Ver onu bana. Ver. Ver şunu.
Anne sakin ol tamam. İstersen geri vereyim.
Tabii tabii. Hiç önemli değil. Al Harun.
Al anne. Vermek istemiyorsan da sende kalsın. Sorun değil.
Gizli gizli odama mı girdiniz benim? Feyyaz, güvenliği çağır. Hemen şimdi, hemen.
Tolga?
Nasıl buldun beni? Takip mi ettin yoksa?
Eda. Gitme. Ne olur gitme.
Gitmek zorundayım Tolga, anlasana.
Hayır değilsin.
Ya kalamam. Ablama bebeği aldırdığımı söyledim. Ama yapamadım Tolga. Kıyamadım. Yakında karnım büyümeye başlayacak. Bir an önce başka yerde yeni bir hayata başlamak zorundayım.
Peki ne yapacaksın? Nereye gideceksin bir başına?
Antalya'da bir kız arkadaşım var. Animatörlük falan yapıyor. Onunla çalışabileceğimi söyledi. Bir süre onunla kalırım. Sonra bilmiyorum.
Yani her şeyi bırakıp kaçıp gideceksin öyle mi?
Kaçmak mı? Ben sadece kendi kaderimi kendi ellerime alıyorum. Bunun adı kaçmak değil, cesaret olmalıydı bence.
Eda dur, dur. Öyle demek istemedim. Sen tanıdığım en cesur kızsın. Sadece gitmeni istemiyorum, anladın mı? Yapayalnız olmanı istemiyorum. Biraz daha düşün, ne olur.
Ben düşünüp dururken ne olacak? Her şey kendi kendine değişecek mi? Sabırlı ol, umudunu yitirme. Her şey düzelecek. Ama gerçek hayatta öyle olmuyor işte. Bir şey yapmam lazım. Artık büyüdüm ben, anlıyor musun? Anne olacağım. Bir kenarda durup bekleyemem.